Telefonda yirmi yedi soru soran ve hala emin olamayan hasta.
Gelsin.
Gelmesin.
<laughs>
Randevuya geliyor ama önce yakınlarının sorularını cevaplamanı isteyen hasta.
Gelsin.
Gelmesin. <laughs>
İlk kez gelecek ama beş dakika önce gelemem ağrım arttı diyen arayan hasta.
O hiç gelmesin.
Gelsin. Gelsin.
Daha ilk adımda aynısını arkadaşım da yaşadı diye başlayan hasta.
Gelsin.
Gelsin.
Daha içeri girmeden ben egzersiz yapmam diyen.
Gelmesin.
Gelmesin. Egzersiziz olmaz.
Egzersiz candır.
Bana bir seans yeter düşüncesiyle gelen ilk defacı hasta.
En sevdiğim. Gelmesin. <laughs>
<laughs>
Daha tanışmadan kaç para diye soran hasta.
Yok yok, aman aman.
Gelmesin.
Gelmesin.
Ağrısını göstermek için ayağa kalkıp robot gibi yürüyen dramatik hasta.
Gelsin. Hiç sıkıntı yok.
Gelsin mi? <laughs>
Hikayeyi anlatırken yedi kez konu değiştiren, konuşma trafiği yoğun hasta.
<laughs> Gelebilir. Sıkıntı yok.
Ben alayım, Onur Hoca almasın. <laughs> Konuyu kaçırır.